Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Toplan!
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Ya!
İlk kan.
Tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Geri çekil. Tamam. Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ay ışığı benimle.
Geri çekil.
Merhabalar.
Geri çekil.
Yeter lan yeter! Yeter!
Katlettin.
Ama yine de iyi ilerlerim.
Toplan.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Hoş geldiniz!
Takım arkadaşın katledildi.
Huzurlu günler olsun.
Bir düşmanı katlettin.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
2'de 2.
Nedir bu ya? Bu nedir yani? Bu nasıl şeyler bunlar?
Düşman katledildi.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Bir kuleyi yıktın. Geri çekil.
Nereden çıktın lan sen?
Çıkmadım abi, iniyorum.
Ay ebediyen üzerimize parlasın. Ya!
Saldır.
Gayemden geri dönmeyeceğim. Bilir. Lakin umudumuz ay ışığı benim.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Katledildin.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar gayemden geri dönmeyeceğim. Ay ışığı benimle.
Senin gibi acayip bir hıyar dünyada görmedim vallahi.
Hoş geldiniz!
Ay ışığı her zaman ay ebediyen üzerimize parlasın.
Takım arkadaşın katledildi.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Düşman katledildi.
Ya!
Ay ışığı benimle. Arkana bak. Ben oradayım.
Bir düşmanı katlettin.
Kutsan ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Düşman katledildi.
Son vatanımız Azriye.
Sikeceğim yapacağınız işi ya.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Huzurlu günler Elina.
Durdurulamıyor.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Saldır! Seri katil.
Bir gece bir seçim.
Düşman katledildi.
Cevabımı oklarımla veririm.
Takımın bir kulesi saldırı altında.
Merhabalar.
Kana susamış.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Düşman katledildi.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Buraya kadar.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Ebediyen üzerimize parlasın.
Delidir, yakalayın.
Kuşağımın.
Deli.
2'de 2.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Geri çekil.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Düşman katledildi.
Ay ışığı benimle.
Toplan.
Ya hak.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ya!
Geri çekil.
İşgalcilere merhamet.
Yeter lan yeter! Yeter!
Buraya kadar.
Lakin umudumuz asla solmaz.
Hello, motherfucker.
Bir düşmanı katlettin.
Bilgece bir seçim. Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler.
Katledildin.
Oklarım daima hedefini bulur.
Bir düşmanı katlettin.
Larıdır.
Düşman lordu katletti. Düşman katledildi.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kuleyi yıktı.
Merhabalar.
Bir düşmanı katlettin.
Zopaya hem vurdukça vurdum, vurdukça vurdum.
2'de 2.
Sinirlerim iyice gerildi. O anda vurdukça iyice sinirlerim geldi.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Lord'a saldır.
Yay telinin o ince sesi biz erkler için savaş borazanıdır.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte aleyhim. Kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illa hu.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok şükür.
Takımın lordu katletti.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Buraya kadar. 2'de 2.
Ormanımızdan defol.
3'te 3.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Harika oyun.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Sen gelme ulan ayı!
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Bir kuleyi yıktın.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kuleyi yıktı. Saldır. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Saldır.
Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
Zafer.